Bismillahirrahmanirrahim. 96. Evamir-i şer'iyeye karşı itaat ve isyan olduğu gibi, evamir-i tekviniyeye karşı da itaat ve isyan vardır. Birincisinde mükafat ve mücazatın ekseri ahirette, ikincisinde ağlebi dünyada olur. Mesela sabrın mükafatı zaferdir, ataletin mücazatı sefalettir, sayin sevabı servettir, sebatın mükafatı galebedir. Müsavatsız adalet, adalet değildir. 97. Temasül ezdadın sebebidir. Tenasüp tesanüdün esasıdır. Sıgar-ı nefs tekebbürün menbaıdır. Zaaf gururun madenidir. Acz muhalefetin menşeidir. Merak ilmin hocasıdır. 98. Kudret-i fatıra ihtiyaç ile, hususan açlık ihtiyacı ile başta insan bütün hayvanatı gemlendirip nizama sokmuş. Hem alemi her cümerçten halas edip, hem ihtiyacı medeniyete üstad ederek terakkiyatı temin etmiştir. 99. Sıkıntı sefahetin muallimidir. Ye's, dalaleti fikrin, zulmeti kalp, ruh sıkıntısının menbaıdır. 100. İze teennesen ricalu bittehevvüs, teraccelen nisâ'u bittevekkuh. Bir meclisi ihvana güzel bir karı girdikçe riya, rekabet, haset damarı intibah eder. Demek inkişaf-ı nisvandan medeni beşerde ahlak-ı seyyiye inkişaf eder. 101. Beşerin şimdiki seyyiat alut, hırçın ruhunda mütebessim küçük cenazeler olan suretlerin rolü ehemmiyetlidir. 102. Memnu heykel ya bir zulmü mütehaccir, ya bir hevesi mütecessim veya bir riyayı mütecessittir. 103. İslamiyet'in müsellematını tamamen imtisal ettiği cihetle bir hakkın daire-i dahiline girmiş zatta meylüt tevsi, meylüt tekemmüldür. Lakaytlık ile hariçte sayılan zatta meylüt tevsi, meylüt tahriptir.
Fırtına ve zelzele zamanında değil içtihat kapısını açmak, belki pencerelerini de kapatmak maslahattır. Laubaliler ruhsatlarla okşanılmaz, azimetlerle, şiddetle ikaz edilir. 104. Biçare hakikatlar kıymetsiz ellerde kıymetsiz olur. 105. Küremiz hayvana benziyor. Asar-ı hayat gösteriyor. Acaba yumurta kadar küçülse bir nevi hayvan olmayacak mıdır? Veya bir mikrop küremiz kadar büyüse ona benzemeyecek midir? Hayatı varsa ruhu da vardır. Alem insan kadar küçülse, yıldızları zerrat ve cevahir-i ferdiye hükmüne geçse, o da bir hayvan-ı zişuur olmayacak mıdır? Allah'ın böyle çok hayvanları var. 106. Şeriat ikidir. Birincisi, alemi asgar olan insanın ef'al ve ahvalini tanzim eden ve sıfat-ı kelamdan gelen bildiğimiz şeriattır. İkincisi, insanı ekber olan alemin harekat ve sekenatını tanzim eden, sıfat-ı iradeden gelen şeriat-ı kübra-yı fıtriyedir ki, bazen yanlış olarak tabiat tesmiye edilir. Melaike bir ümmeti azimedir ki, sıfat-ı iradeden gelen ve şeriat-ı fıtriye denilen evamir-i tekviniyesinin hamelesi ve mümessili ve mütemessilleridirler. 107. İzâ vâzenet beyne havassi huveynetin hurdebiniyetin havassil insani tera sirran acibe. İnnel insane kesureti Yasin kutibe fiha suretu Yasin. 108. Maddiyunluk manevi taundur ki beşere şu müthiş sıtmayı tutturdu, gazab-ı ilahiye çarptırdı. Telkin ve tenkit kabiliyeti tevessü ettikçe o taun da tevessü eder. 109. En bedbaht, en muzdarip, en sıkıntılı işsiz adamdır. Zira atalet ademin biraderzadesidir. Say vücudun hayatı ve hayatın yakazasıdır. 110. Ribanın kap ve kapıları olan bankaların nef'i, beşerin fenası olan gavurlara ve onların en zalimlerine ve bunların en sefihlerinedir.
Alemi İslam'a zararı mutlaktır. Mutlak beşerin refahı nazara alınmaz. Zira gavur, harbi ve mütecaviz ise hürmetsiz ve ismetsizdir. 111. Cuma'da hutbe, zaruriyat ve müsellematı tezkirdir, nazariyatı talim değildir. İbare-i Arabiye daha ulvi ihtar eder. Hadis ile ayet muvazene edilse, görünür ki beşerin en beliği dahi ayetin belagatına yetişemez, ona benzemez. Said Nursi radıyallahu anh.